Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, Emir Yazılım Hocası nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda H T M L beş temellerini incelemeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde içerik modellerine genel bakış konusunu incelemeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden içerik modellerinin ne olduğunu ve nasıl ifade edildiğini öğrenmeye çalışalım. Eğer ki arkadaşlar içerik modelleri hakkında bazı genel bilgilere ulaşmak istiyor iseniz dev nokta w üç nokta org sayfasına girebilir ve buradan içerik modellerini inceleyebilirsiniz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yaklaşık sekiz tane içerik modeli bulunmaktadır. Ve bunların üzerine tıklayarak arkadaşlar ilgili alana yönlenebilir ve buradaki doküman dosyalarını inceleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde buradaki sayfamızı çevirdiğimiz takdirde yine Türkçe olarak da bunu algılamamız mümkün olacaktır. Ancak size tavsiyemiz arkadaşlar, bu dokümanı İngilizce olarak değerlendirin ve etiket değerlerini iyi öğrenin. Eğer ki arkadaşlar buradaki metadata content, flow content, section content, heading content gibi bazı content değerlerine bakar isek buradaki içerik modellerini öğrenmiş oluruz. Ve burada arkadaşlar örneğin diyelim ki metadata content olarak bilinen bir içerik değerine bakalım. Eğer ki arkadaşlar bu linkin üzerine tıklar isek aynı sayfadaki ilgili alana yönleneceğiz. Ve burada da arkadaşlar metadata content'in ne olduğunu ve nasıl kullanılması gerektiğini bir örnek ile birlikte öğrenmemiz mümkündür. Ve metadata content olarak bilinen bu içerik modelinde base, command, link, meta, no script, script, style ve title gibi bazı etiketlerin de kullanılabileceğini yine buradaki bilgi çubuğundan öğrenebiliriz. Ve bunun arkadaşlar nasıl kullanılması gerektiğini yine burada hazırlanmış olan örnek ile birlikte anlamamız mümkündür. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar head bloklarının arasına burada bazı değerler yazılmıştır ve bunlar da içerik modelini temsil etmektedir. Yine aynı şekilde manuel olarak sayfada yönlenebilir ve buradaki içerik modellerini incelemeye devam edebilirsiniz. Örneğin arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi flow content olarak bilinen bir de akış içeriği bulunmaktadır. Ve bunun içerisine baktığımız zaman A, A, B, B, R, adres, area, daha sonrasında article, aside, audio gibi bazı etiket değerlerinin yine içerik modelinde kullanılabileceğini görebiliriz. Ve yine buradaki linklerin üzerine tıklayarak bu etiketler hakkında yine geniş bilgilere ulaşabiliriz. Ve daha sonrasında arkadaşlar gördüğünüz gibi section content gibi yine farklı bir içerik modelimiz vardır. Ve bu içerik modeli için de arkadaşlar gördüğünüz gibi article, aside, nav ve section gibi bazı etiketlerin kullanılabileceğini öğrenebiliriz.
Burada dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi, örneğin article etikeni, etiketi section content'in içerisinde var iken yine flow content'in içerisinde de bulunmaktadır. Bu şekilde bir gruplama işlemine bakar isek arkadaşlar, buradaki en kapsamlı içerik model, modeli flow content olaraktan bilinir. Yine aynı şekilde arkadaşlar heading content'e baktığımız zaman ve bu da bizim için arkadaşlar başlık içeriklerini temsil etmektedir. Ve bu da H bir, H iki, H üç, H dört, H beş, H altı ve H grup gibi bazı etiket değerlerine hitap etmektedir. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar buradaki etiketleri İngilizce olarak görebilir ve bunları yorumlayabilirsiniz. Ancak buradaki içerik modellerinin arkadaşlar bizim için toplam sekiz tane ifade edildiğini ve bu da birinci başlığın altında olduğunu söyleyelim. Yine aynı şekilde arkadaşlar Transparent Content Model olarak değerlendirilen farklı bir içerik modelimiz daha vardır. Ve daha sonrasında da paragraf olarak bilinen yine farklı bir modelin olduğunu söyleyebiliriz. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar bu sayfayı Google Translate ile birlikte çevirebilir ve Türkçe olarak bunu okuyabilirsiniz. Ancak Türkçe olarak baktığımız zaman yaklaşık olarak çevirmelerin yapıldığını tekrar hatırlatalım. Yani tam manası ile burada bir çevirme işlemi yoktur. Ve bazı etiketler de arkadaşlar yine duruma göre Türkçeleştirilmiştir. Ve burada arkadaşlar etiketlerin kesinlikle Türkçeleştirilmeden öğrenilmesi gerektiğini tekrar hatırlatalım. Örneğin arkadaşlar burada title ifadesi var ise bunu başlık olaraktan ifade etmememiz gerekmektedir. Çünkü kodlama yaparken title etiketini direkt olarak kullanmamız gerekir. Yani başlık diye bir etiket değerimiz yoktur. Eğer ki arkadaşlar Türkçe olarak buna bakar isek yine burada içerik modelleri hakkında bazı genel bilgilere ulaşabiliriz. Ve gördüğünüz gibi burada bazı açıklamalar bulunmaktadır. Ve bunların arkadaşlar nasıl kullanılması gerektiğini yine buradaki değerlerden öğrenebilir ve daha sonrasında kullanabilirsiniz. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane T D elemanının script global değişkeni saklar diye bir çevirme işlemi yapılmıştır. Ve siz de buradaki değerleri Türkçe olarak algılayabilir ve bunları kullanabilirsiniz. Genel olarak buradaki T D olarak bilinen bir etiketin oluşturulmuş olduğunu tekrar buradan söyleyelim. Ve burada arkadaşlar en önemli olan şemamız ise buradaki kategori şemamızdır. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar en ka-, en kapsamlı olan şema değerimiz bizim için flow olarak bilinen bir değerdir. Ve bu sayede arkadaşlar akış şemasının içerisinde yine içeride bulunan tüm içerik grupları yer almaktadır. Heading gibi bir tane başlık grubu, section gibi farklı bir grup yine flow olarak bilinen bir içerik modelinden olmaktadır.
Ve yine aşağılara doğru indiğimiz takdirde meta içerik değerini buradan yine görebiliriz. Ve gördüğünüz gibi yine aynı şekilde saymış olduğumuz etiketler burada da yer almaktadır. Ve daha sonrasında arkadaşlar aşağılara inelim ve flow içeriğine bakalım. Ve burada görmüş olduğunuz gibi yine aynı şekilde sayılmış olan tüm buradaki etiketlerin mevcut olduğunu görebiliriz. Ve kesit içerik değerine baktığımız zaman da article, aside, nav ve section değerlerini öğrenebiliriz. Ve daha sonrasında bir tane başlık içeriği vardır ve bu da bizim için arkadaşlar H bir, H iki, H üç, H dört, H beş, H altı ve H grup olaraktan bilinir. Ve daha sonrasında arkadaşlar yine bazı etiketlerin nasıl kullanılması gerektiğini buradan öğrenmemiz mümkündür. Ve yine gördüğünüz gibi gömülü içerik değerleri, etkileşimli içerik değerleri bu şekilde bizim için listelenmektedir. Ve buradaki listelenen etiketlerin arkadaşlar bazılarının H T M L dörtte de olduğunu tekrar hatırlatalım. Yani burada sadece H T M L beşe göre bazı etiketler listelenmemektedir. Ancak şu anda kullanılabilen ve sıkça kullanılan etiketlerin listelendiğini tekrar buradan hatırlatalım. Ve siz de istediğiniz takdirde bu içerik modellerini inceleyebilir ve daha sonrasında bunları kullanabilirsiniz. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar üçüncü bir içerik modelimizde şeffaf içerik modelleri olarak Türkçeleştirilen Transparent Content Model olaraktan ifade edilir. Ve bunun içerisinde de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ins gibi, Ruby gibi, R T gibi ve Ruby gibi bazı eleman değerleri vardır. Ve bunların açıklamalarını yine bu şekilde öğrenmeniz mümkündür. Ve burada arkadaşlar bazı durumların içerisinde bazı değişik modellerin kullanılabileceğini ve bu modellerin de esnek olduğunu tekrar hatırlatalım. Ve son olarak arkadaşlar paragraf içeriğine baktığımız zaman bildiğimiz P etiketini buradan öğrenmemiz mümkündür. Ve buradaki kategorilere baktığımız zaman içerik modelleri ile ilgili olan bazı genel bilgilere ulaşabiliriz. Ve siz de istediğiniz takdirde arkadaşlar dev nokta w üç nokta org slash H T M L beş slash spec tire author tire view slash content tire model nokta H T M L sayfasına girebilir ve bu sayfadaki bilgileri tekrar öğrenebilirsiniz. Ve bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde içerik modellerine genel bakış konusunu değerlendirmeye çalıştık. Ve içerik modellerinin geniş çaplı araştırmasının hangi sitelerden yapılması gerektiğini öğrenmeye çalıştık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde H T M L beş belge yapısını öğrenmeye çalışacağız. Ve farklı örneklendirmeler ve anlatımlar ile birlikte belge yapılarını adım adım incelemeye çalışacağız.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazılım hocası nokta com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.